Sen her an, her dakika aklımdan çıkmayan, sanki seni şimdi tanımışım gibi. Heyecanla yüzüne baktığım, her dakika seninle yeni yaşa girdiğim, sen benim umutlara baktığım yeni yılımsın.
Uzaktan gelir sesin, hasretimde nefesin. Uzaktan gelir sesin, hasretimde nefesin. Ben sana gönül verdim, eller ne derse desin. Ben sana gönül verdim, eller ne derse desin.
Sen benim bir annenin çocuğun üzerine titrediği gibi üzerine titrediğimsin. Göz bebeğimsin. Bedenimin her zerresinde yaşıyorsun. Şu an gözlerim buğulu. Ağlıyorum sanma sakın. Beni görsen dersin ki erkekler ağlamaz. Sil gözyaşlarını. Sen hiçbir bulutun yağmadığını gördün mü? Ben senin sevdanla dolu kocaman bir bulutum, yağmaya hazır. Erkekler ağlamaz diye bir şey yok. Sen benim her an, her dakika içimde yaşayan, bedenimin her zerresini işgal etmiş bir tanecik aşkımsın. Azgın kışlar içinde bana baharı yaşatan, bir sevgisiyle yeniden hayata döndüren yaşama sebebimsin. Yazdığım şiirlerin içinde hep sen varsın. Ama umudumu kesmedim.
Al canım senin olsun, kulun kurbanın olsun. Al canım senin olsun, kulun kurbanın olsun. Senden ayrıldığım gün vallahi sonum olsun. Senden ayrıldığım gün vallahi sonum olsun.
Sen benim gecem, gündüzüm. Gecemi aydınlatan güneşimsin. Sen kış güneşimisin içimi ısıtan. Yanıyorum ama ısınmıyorum. Donuyorum ama üşümüyorum. Bir park kenarında seninle anıları hatırlıyorum. Nereye gitsem seni taşıyorum. Ben hep seninle yaşıyorum. Bu dünyada ne oluyor, ne bitiyor hiç farkında değilim. Aklımda sen, fikrimde sen, her şeyimde sen varsın. Sayende birçok şeye veda ettim. Alkola, sigaraya, Dışarı bile çıkmıyorum artık. Elimden gelse geceye ve rüyalara da veda edeceğim. Ama hep aklımdasın. Duvardaki resim ağlıyor sensiz. Birlikte vakit geçirdiğimiz yerler, parklar, kafeler, banklar, her yer sensiz. Keşke bir gece gelsen, güneş doğmasa, gitmeden bana geliversen, sana olan sevdamı anlatsam, güneş hiç doğmasa, şiirlerimi okusam sana, resimlerimi göstersem, sen de bütün olup bitenleri bana anlatsan, sabaha kadar konuşsak seninle, o ürkek ürkek bakan gözlerine baksam, o pamuk gibi ellerini tutsam, gözlerine baksam, karşılıklı çay içsek, yine aynı şarkıyı dinlesek, ben sana şiirler okusam ve hiç güneş doğmasa, bedenim hiç üşümese, hiç sabah olmasa.
Benimle kaçar mısın? Kollarını açar mısın? Kokunu saçar mısın? Bir gece yarısı benimle kaçar mısın?